Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kayıttayız. Kamera beni delirtti son iki gündür. O yüzden ikide bir kayıtta mıyız diye bakıyorum. S D kart arızası verip duruyor. Evet arkadaşlar. Bugün bu Big Baby ile son turumuz olabilir. Büyük ihtimalle olacak. Artık Big Baby ile ayrılıyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne anılarımız geçti be. dört yıl boyunca. Ne anılarımız geçti. Birçoğunu siz YouTube'da, videoda izlediniz. Video çekmediğim, bana kalan, bununla birlikte gitmediğim, gittiğim bir sürü yer. Güzeldi. Keyifliydi. Kendisine de buradan Big Baby'ye çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte bir dört yıl geçirdiği için. İnşallah yeni sahibine de benim gibi güzel güzel bir sürü anılar katar. Kazasız belasız bir şekilde yeni sahibi de keyifle kullansın. Bugün son gezmem olacak bu şekilde. Ve sonrasında uğurluyoruz. Nereye gidecek peki? Kendisi bu karizma nereye gidecek? <laughs> Adana'ya. Adana'ya uğurlayacağız inşallah. Birazcık da Adana'nın caddelerinde boy göstersin kendisi. Durum böyle. Böyle bir video çekeyim dedim. Hafiften bir hüzün var, evet. Ama arkadaşlar yani başka türlü planlarımız var. Bunları gerçekleştirmek için bir şeyden vazgeçmemiz gerekiyor. İleride Allah gönlümüze göre nasip etsin, daha güzellerine sahip olalım. Sizlerle birlikte tekrar böyle kanalda devam edelim. Ha, bundan sonra hiç motosikletim olmayacak mı? Olur tabii ki de. Ama dört silindirli motora yani birazcık ara vereceğiz.
Başka türlü motosikletlerle yine videolarımıza devam ederiz. Tabii olur diyorum da nasip yani, olmaya da bilir. Şimdilik böyle. Durum bundan ibaret. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi. Eyvallah.